Kardeşim geçen geldiğinde hiç konuşamadık.
Evet, gülmekten hiçbir şey konuşamıyorum.
Gülmekten konuşamadık. Sen izleyebilmiş miydin Tolgahan'la benim o programı?
Kaçırdım galiba ya.
Ya
Ya izleyen var mıydı Tolgahan'la benim yaptığım o programı? Sertab Erener'in konuk olduğu program. Sertab Erener'in şarkısının esas halini söylediğimiz program. Ha, gerçeğini yaptığımız program yani.
<laughs>
O programda sevgili Tolgahan konuk gelmişti ve bir rahatsızlığı vardı kendisinin.
Hastaydın.
Ya bir şey söyleyeceğim. 2 sene geçti aradan, bekledin.
Evet.
Konu gene oraya mı?
Konu yine senin o rahatsızlığın.
<laughs> Buraya.
Ne oldu, geçti mi?
<laughs>
Ha?
Hastalık mı?
Ne?
Oturup kalkıyoruz canım.
Tiki mi var?
Tiki olsa iyi.
Limon mu? Ne?
Hayır, hiç öyle bir tik, rahatsızlık öyle bir şey değil. Oturup kalkmada zorluk çekiyordu. Yani bir ameliyat olmuştu o dönemde.
Şalvarı belki o yüzden mi?
Şalvar belki hala.
Hazır cevap bak.
Şalvar belki hala. Geçti mi kardeşim? Bir şey kalmadı.
<laughs> Çok şükür. Aç açıklamasak.
Ya bir program yaptık gerçekten gülmekten yani bir ara ben hayatımda çok program yaptım ama orada koptum yani, programdan da koptum. O VTR'de hazır bir anmak isterim o günü.
Hadi canım. Hadi. Ciddi misin?
Vallahi hazır. Gerçekten hazır. Kriz halindeydik yani. Evet, onu da bir izleyelim. Bu arada özür dilerim abi. Gerçekten de geçmiş olsun diyemedik. Sen de geçtiğimiz günlerde ameliyat mı oldun? Ne oldun? Bir şey oldu.
Oldu. <clears throat> 2-2,5 ay oldu.
2-2,5 ay oldu. Ne ameliyat oldun abi?
Oldu. Söyle, açıklamasak onu. <laughs> 3 farklı operasyon geçirdim. <laughs> Abi niye böyle olduk bugün? <laughs> Bugün bir dağıldık hep beraber, iyi oldu.
Ay Allah.
Evet, sıkıntı.
Ay Allah ya. Ne ameliyat oldun abi?
Abi düşmanıma vermesin Allah.
<laughs> Çok mu feci bir ameliyattı? <laughs>
<laughs>
Allah ya. Evet.
Detaylara girmeyelim ama yani böyle gülüyoruz fakat <laughs> zor.
Allah ya.
Abi
Heyecanlı mı abi? Mutfak heyecanlı bir yerdir.
<laughs> mutfak diyor abi.
Ay Allah'ım ya.
Evet.
Ya Nurbanu'cum pardon, özür dilerim. Gerçekten ciddi bir operasyon geçirdi. Söylemek istemiyor ama
İstemiyorum, evet. Zor, zor.
gerçekten yani daha söylemeyelim ne ameliyatı olduğunu. <laughs> Daha söylemeyelim de ne ameliyatı olduğunu. Ama yani zor bir ameliyat <laughs> gerçekten.
Bu arada hakikaten yani aslında birçok <laughs>
Gerçekten zor bir ameliyat. Ay Allah'ım ya.
usta böyle bir şey olamaz ya.
Ya.
<laughs> Geçmiş olsun kardeşim.
Ya.
Bademciklerini aldırmışsın.
<laughs> Gibi benzer bir ameliyat sayılır yani.
Arkadaş, programa gelen bütün oyuncular böyle karizmatik karizmatik <laughs> çıkıyorlar.
Hay Allah. <laughs> Senin konu başka yerden açıldı o gün yani.
Biz gelince program...
Ama hala ben çok karizmatik bir adamsın. Özellikle genç kız hayranların bugün seni görmekten dolayı büyük bir
Teşekkür ederim. Sağ olsunlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.